İnsani duygudur. O da nedir biliyor musunuz? Empati hissini duyanlar genellikle belli sosyal çevreleri olan, yani kalabalıklar içinde yaşayanlardır. Çünkü bir hal ve hareketimizde karşımızdakinin yerine kendini koyabilmektir. Bu var mı? Yok. Ne var? Nasıl olsa sosyal medyada 240 karakterle tanımasak da birbirimize gömüyoruz. Sonra bu Twitter'a yasak gelince de demokrasi. Ne demokrasi lan? Ne demokrasi? Demokrasi bir yaşam biçimidir. Siyasi bir sistem değildir. Demokratik yaşam biçimi kendi siyasi sistemini oluşturur. Ama bizde Galip Hoca buyurmuş, küçük Amerika olacağız. Öteki demiş her mahallede bir milyoner yaratacağız. Sonra Atatürk'ün ruhuna El Fatiha, Cumhuriyet devrimlerinin ruhuna El Fatiha, yaşasın USA damgalı süt tozları, kalır mı memlekette ondan sonra hayvancılık? GDO'lu mısırlar, 14 yaşında rahim kanseri olan çocuklar, Alzheimer denilen gizemli hastalığın hemen herkesi etkileme riski. Ondan sonra Cumhuriyet'in 100. yılında 10. yıl marşını söylemeye devam edersin. Normal. Vallahi normal, billahi normal. Empati var mı? Empati yok.
Gel gene bir çekim var.
Yok. Efendim şimdi yerimize geçiyoruz. Devam etmek üzere. Çünkü saat tam 9'da Eğitim İş İkinoğlu Şube Başkanı Ahmet Cangı Üstadımız burada olacak. Kendisine yayına girmeden önce de söyledim. Ortalığı dağıtacağız. Yani Milli Eğitim Bakanı, Milli Eğitim Müdürü, işte bazı müdürler kızabilirler yayını izlediklerinde. Kızsınlar. Hava müsait, dondurma yerler. Dondurma sezonu açıldı. Karpuz kabuğu yalnız denize düşemiyor henüz. Çünkü o karpuzu alanlar da kabuklarını da yiyor herhalde. Karpuz mu satıyorlar, pırlanta mı satıyorlar anlamadık. Dedim ya, çeyreği 80 lira. Ondan sonra ama biz uzaya çıkacağız. Tabii tabii, çık uzaya. Çık çık çık. Efendim başlıyoruz, başlıyoruz. Şeytanın ve kibrin evlerini bir güzel taşlayacağız.